Evet arkadaşlar, siz de Tobudak gibi bir hassasiyet mi istiyorsunuz? O zaman izleyin. Bu hassasiyet ücretli değildir. Yani isteyenler yoruma yazsın. Size bedava bir şekilde bu hassasiyeti göstereceğim, göstereceğim. Bu lazer. Bu 3x. Dur. Evet, bu 3x. Şöyle biraz bir şey yapayım. Dur. Olmadı. Bu 3x. Şu an bilgisayardan oynadığım için birazcık şey olabilir. Normalde sizde çok güzel ateş eder. Ben bazen bu hesaptan giriyorum şeye. Telefondan giriyorum bu hesaba, çok güzel. Dur bakayım, bu hassasiyeti yapmış mıyım? Evet, yapmışım. 4x. Dur. Hatta siz buradan zaten oraya vurmak için şey yaparsınız arkadaşlar. Yatarak. O zaman ben buraya ateş edeyim. Yatarak yani. Ne kadar zor olabilir ki? Peki 6x. Dur. 6x birazcık şey arkadaşlar.
Marked a location.
Zaten onu böyle kullanmanız çok da önermem zaten. Şu ayarlardan 3x'e çekersiniz. Şöyle. Mis gibi de olur vallahi. Ondan sonra şöyle yaparız. Gördüğünüz gibi mis gibi bir şey hassasiyet size. Bu ben yaptım bu hassasiyeti arkadaşlar. Yani elinizin ayarınıza göre siz de düşürebilirsiniz. Yani örnek göstereyim. Şu silahı bırakayım. Bak, genel hassasiyet. Dur ya. Genel hassasiyet mi? Örnek veriyorum. Ya. Örnek veriyorum. Genel hassasiyet. Bak böyle mesela. Ateş hassasiyeti mesela örnek veriyorum. Böyle birazcık daha bunları kısabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Şu an hızlı geçiyorum bu arada arkadaşlar. Şey değil. Ama şey amaçlı değil. Yani isterseniz şey yaparsınız. Neydi onun adı? Bana söylersiniz yorumlarda. Hatta size drop shot yapmayı da öğretirim. Yani ama bir 20 like gelirse drop shot yapmayı size de öğretirim. Ve 3 aboneye ulaşınca.
Evet arkadaşlar. İsterseniz bana yorumdan yazın yani. Yorumlarda yazın. Ben size bu hassasiyeti veririm. Bir videoda arkadaşlar. Ve size 3 abone ve bu videoya 20 like gelirse size drop shot yapmayı öğretiyorum. Çek mali. Bak evet arkadaşlar. Drop shot dediğimiz şey arkadaşlar şu. Dur ya. Bunu aslında size telefondan yapmayı da öğretirim arkadaşlar. Ama o like'a bağlı. Bak evet arkadaşlar, drop shot dediğimiz şey o. Bilgisayarlarda ve telefonlarda oluyor. Telefonlarda birazcık zor ama olsun. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoda sadece bu hassasiyeti göstermedim arkadaşlar yani. O kadar hızlı göstermem ben yani. O yüzden isteyen kişi bana yorumdan yazsın. Ben illa ki size şey yaparım. Evet arkadaşlar, bay bay.